Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber FIFA Mobile 2020'de beraber bir aydır video atmıyorum. Neden atmıyorum? Neden bir aydır video atmıyorum? Neden FIFA çekemiyorum? Neden videolarımda böyle ses kaymalar oluyor? Hepsini açıklayacağım. Takım niye böyle diyeceğiniz. Hepsini açıklayacağım. Telefonum kaldırmıyordu oyunu. Yükledim. Nasıl yüklediğimi söyleyeceğim. Uygulama paylaş. Yani başka bir telefondan paylaştım. Güncelleme gelince bir daha siliyorum telefondan. Ondan sonra bir daha öbür telefondan yüklüyorum. Yani öyle. <laughs> Yani o yüzden video atamadım bir aydır. Bu arada öbür video, yani 142 gen olduğunuz video bir önce 15 like gelmiş, çok iyi. 26 görüntülenme olmuş. O da iyi. Tam toplam olarak 1510 görüntülenmemiz var kanalda yani. 39 veya 40, bu 40. video olacak herhalde. Video programını değiştirdim. O video programında ses kayması oluyordu. Birazcık sesim kalınlaşmış olabilir. Şimdi takıma geçelim. Takım niye böyle olduğunu söyleyeceğim. Sürpriz yapmak için, sizin için şey yaptım yani. Takımı kötüleştirdim. Aslında takım böyle değil. İlk nereden başlayacağım söylüyorum. Kaleci. Kalecimiz Foster. Konuşamadım. Konuşamıyorum. Sağ kanat Mbappe. Onları görmeyin, onları görmeyin, onları görmeyin. Calvert-Lewin 90 gen 2 derece. Bunu bilmiyorsunuz. Harry Kane. Ondan sonra El Zaga. El Zaga. Ne biçim ismi var ya. 85. Lan hepten çıktık ya.
85 olduk. Yani 5 tane oyuncu koydum. Hemen 85 olduk. Acaba kaç geniz? Şimdi gururumuz David Beckham. Bugün David Beckham geldi arkadaşlar. 87 haline çok kolay bir şekilde alabiliyoruz. 95'lik haline 95 yapmamız lazım. Ondan sonra 95'lik halinde 100 yapmamız lazım. Ondan sonra Prime ikonu alıyoruz. Yani öyle. Öbür şey orta saha oyuncumuz 88, 86, 88'e 3 geldi. Konuşamadım. Ondan sonra yani takımımız böyle. 89'luk bir defansımız var. Ondan sonra 84'lük bir defansımız var. Ya bu kullandığım video programını videonun açıklama kısmına koyacağım. Bu video programında ses kayması olmuyor diye biliyorum. Yani ses kayması olmuyor. Denedim. Telefon kastı mı birazcık ses kayması oluyor. Oralarda sıkıntı oluyor ama normalde ses kayması olmuyor. İki tane ikonumuz oldu bu arada. Yani 90 olduk. Şu an arkadan mesaj geldi. Bir doğru geliyorum. Geldim arkadaşlar. Birazcık ses kayması geliyor ekran. Tak oynayamıyorum. Ama şey oynayamıyorum. Böyle nasıl diyeyim size? 97 gen olduk. 136 kimyayız. Efsane 3'e çıktı. Yani böyle. Donduran parayı hepsini harcadım. 700 900 bin coins'im vardı. Neyse. Yani dondurandan. İşte neyse. Etkinlikten. Etkinlikten aldım. Nasıl diyeyim size? Güzel bir fiyata sattım. Yani bir buçuğa sattım. Ondan sonra bir 2-3 gün bekledim. Ondan sonra bir daha aldım. Yani 900'e. Öyle işte. Ben 1000 puan harcadım. Geldim buradan 90, yani 89'luk Jodaya'yı aldım. Jodaya. Jodaya. Jodaya mıdır ne diyeceksin? İşte öyle. Bunu aldım. Ondan sonra 800 puanım oldu. 800 puanım oldu. Şimdi buradan alacağım oyuncu güçlü bir oyuncu olacak ki satınca para kazanayım. Yani keşke Ronaldo'yu alabilsek. Eski takımımızda vardı. O 42 gen olduğum videoyu izlemediyseniz izleyin. O videoda bayağı sıkıntı çektim yani. Bayağı bir paket açmıştım. Bayağı bir şeyler yapmıştım. Yani öyle. Burası da böyle. David Beckham yerine geçelim arkadaşlar. Şimdi David Beckham bölgesinde David Beckham geldi. İlk defa oyuna FIFA'ya David Beckham geldi. Yani ben hiç FIFA'da David Beckham görmedim. Yani FIFA mobilde, mobil. Yani burası böyle. Sol orta sahayı seçebiliyorsunuz. MO'yu seçebiliyorsunuz. Yani bu ikisi arasında birisini alabiliyorsunuz. Beleş yani. Şimdi buraya geliyorsunuz. Kilit diyor. Ne kilidi olduğunu ben bunu bilmiyorum. O ayrı konu. Diyor ki David Beckham'ı 95'te yapacağım. Ondan sonra buraya koyacağım diyor. Aa, o sol orta. Ya. Nasıl olacak lan? Tamam. Şimdi 95 hali var burada. Yani yükselmiş hali. 95'lik halini veriyor bize yani. Neyse ben burayı anlamadım. 95'lik David Beckham mı yapacağız? Burada diyor ki arkadaşlar. Şimdi 10 dakikaya çevireceğim videoyu. Sol orta ay orta sahalara santrafor falan her şeyi kapatmış böyle çarpılı. Sadece sol orta saha açık. Sol orta saha oyuncusunu mu alacaktık bunu? Yani ne saçma ya. Ben de anlamadım. Burada nasılmış? Burada aynı. Ben hiçbir şey anlamadım. Artık başkasının videosundan izleyeceğiz, bakacağız. Burada ene şeyleri var. Antrenman XP'leri var. Burada bunları biriktirirsek arkadaşlar şu ana sayfadan, yani ana bölümünden Yok lan buradan değil. Heh. David Beckham tekliflerinden. Şuradan paket açabiliyoruz. Satın al dersek. Yani bundan açabiliyoruz. Bundan açamıyoruz. Çünkü niye açamıyoruz? Beckham aldı. Beckham aç dedi oyuncu. Tamam aldı. Allah Allah. He, anladım arkadaşlar. Alttaki 39 yazan yerden 40 tane alacağız herhalde. O yüzden olabilir. Üçüncü kademeye gelmedim daha. 4 tane kademe var. İkinci kademeyi bitirdikten sonra zaten üçüncüsünde bir şeyler verecek diye düşünüyorum. 10 dakika oldu zaten video. Arkadaşlar bu gelişimin şerefine videoya 10-15 like atarsanız sevinirim. Kanala abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayınız. Can yükseltmesi bu yılbaşı söz vermeyeyim. Ondan sonra kanala abone olup kanala abone olduktan sonra beğenmeyi, zil butonunu açmayı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.